Siğil ve nasır birbirine çok karıştırılan iki problemdir. Ama çok temelde çok birbirinden çok farklıdır. Siğil bulaşıcıdır, bir virüs tarafından bulaşır. Ama görüntüsü nasıra benzer bazı noktalarda. Ama yapılan bazı şeyler, nasır için yapılabilen bazı şeyler siğil için yapıldığında problem çıkartabilir. Bunun için özellikle siğil mi nasır mı olduğunu anlamak için öncelikle yüzeyine bakmak lazım cildimizin. Eğer cilt üzerinde böyle siyah küçük noktalar görüyorsak bunu mutlaka bir doktorla onaylatmamız lazım. Eğer bu siğil midir, nasır mıdır diye. Çünkü eğer siğilse ve bir nasır yastığı üzerine yerleştirirsek bu sefer daha çok problem olmasına sebep olabiliyoruz. Oranın iltihaplanmasına, bir yara haline gelmesine sebep olabiliyoruz. Ama basit bir nasırsa, hafif bir nasırda bazen kullandığımız nasır yastıkları, ilaçlı nasır yastıkları problemimizin giderilmesine yardımcı olabiliyor. Ama özellikle ilaçlı nasır yastıklarını kullanmamız gerekiyorsa diyabeti olup olmadığına o kişinin dikkat etmemesi çok önemli. Çünkü diyabet hastalarında koruyucu duyu kaybı oluşuyor ve bu eğer asidik bir yapısı olan bu ilaçlı nasır yastıklarının üzerine, ayağının üzerine kullanırsa nasır bile olsa gereğinden fazla kalmasına sebep olabilir bazen. Orada ciddi yaraların açılmasına sebep olabilir. Bu konuda dikkat etmemiz gerekir. Nasır ve siğil ikisi aynı noktalarda oluşabilir. Ama nasır mutlaka mekanik baskı oluşan yerde oluşur. Yani ya ayakkabımız üstten dokunuyordur ya parmaklarımız birbirinin üstüne basıyordur ya da işte ayakkabımız çok sivri burunludur ve ayakkabıdan temas ettiği sürtünmenin olduğu noktalarda nasır oluşur. Ayağın ağırlık taşımadığı ya da ayakkabının sürtünmediği noktalarda nasır oluşmaz. Bazen ayağımıza baktığımız zaman ayağımızın kavis bölgesinde ya da hiç ağırlık taşımayan, ayakkabının hiç dokunmayan noktalarında, parmak üstü gibi noktalarda da nasır benzeri sertliklerin olduğunu görebiliyoruz. Böyle noktalarla karşılaşıyorsak özellikle bunu mutlaka doktora danışarak bunun nasır mı yoksa başka bir problem mi olup olmadığını anlayıp ona göre alma ya da temizleme işlemlerini yapmamızda fayda var.